Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, 21. sayfaya geldik. Hemen okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyekûlus sufahâ'u. Evet, burada metti muttasıl oldu burada. Harfi metten sonra kırık hemze geldiği için. Burada da bağlarken bakın ötreli harf nasıl? Seyekûlus sufahâ'u minen nâsi, şeddede tutuyoruz. Buradaki nunu müşeddede dediğimiz bu şeddeli nunda tutuyoruz. Minen nâsi mâ vellâhum an qibletihimülleti kânû aleyhâ. Bir daha okuyalım. Bakalım burada ne var? Mâ vellâhum an derken ne yaptık? İhfa. Sakinundan sonra kaf harfi geldiği için an qib galgale yaptık. An qibletihimülleti kânû. Buralarda hep metti tabi oldu. Aleyha bu şekilde durduk. Kul lillahil meşriku vel mağrib. Bir daha okuyalım. Kul lillahil meşriku vel mağrib. Galgale yaparak duruyoruz çünkü durunca cezim geldiği için B harfi galgale harflerinden. Burada da Allah lafzının lamını ince okuduk. Yehdi men yeşâ'u. Burada idgam me'al gunne yaptık. Sakin nundan sonra Y harfi geldiği için idgam me'al gunne harfleri kaç taneydi? 4 taneydi. Y, mim, nun, bir de vav harfimiz vardı. Bunlar tenvin veya sakin nundan sonra gelince idgam me'al gunne yapıyorduk. Gunne ile birlikte katıyorduk. Devam edelim buradan. İlâ sıradin Müstakim. Nasıl okuduk? Bakın tenvinden sonra iki esreden sonra mim harfi geldi. Dolayısıyla ne yaptık? Yine idgam me'al gunne yaptık. Bir daha okuyalım. İlâ sıradin müstakim. Mimi de belli ediyoruz. Durunca bu şekilde mim belli olacak. Burada da ne yaptık? Meddi arız oldu. Ve kezalike cealnâkum ve kezâ peltek ve kezalike cealnâkum ümmeten ve. Burada ne yaptık? İdgam me'al gunne yaptık. Nasıl okuduk? Bir daha okuyalım. Ümmeten ve sedan litekûnû. Şurada da idgam bila gunne yaptık. Tenvinden sonra lam harfi geldiği için. İdgam bila gunne harfleri kaç taneydi? İki tane. Birisi lam, bir diğeri de ra harfi. Tenvin veya sakinundan sonra gelince lam veya da ra harfi idgam bila gunne yapıyorduk. Bir daha okuyup devam edelim. Ve sedalli tekûnû şuhedâe. Burada da yine meddi muttasıl oldu. Harfi metten elif, sebebi metten kırık hemze geldi. Şühedâe alen nâsi ve yekûner rasûlü aleykum şehîdâ. Böyle durduk. Bakalım. Nunu müşeddede, şeddeli nunda tutalım. Alen nâsi ve yekûnerra. Hemen şeddeliyoruz ra harfine. Ve yekûner rasûlü aleykum şehîdâ. Bu şekilde durduk. Ve mâ ce'alnel kıbletelleti kunte aleyhâ. Burayı nasıl okuduk? Ve mâ ce'alnel, hemen lema bağladık. Ce'alnel kıbletelleti, kıbletelleti kunte aleyha derken ha'yı uzatıyoruz. Niye? Çünkü harfi metten sonra dik hemze gelmiş, meddi munfasıl olmuş.
Künte derken de ne yaptık? İhfa yaptık. Sakinundan sonra T harfi geldiği için. Künte aleyha illa lina'leme men yettebi'u. Bir daha okuyalım burayı. Men yettebi'u. Evet, burada ne yaptık? İdgam me'al gunne yaptık. Nasıl oldu? Men yettebi'ur rasule mimmen yenqalibu ala akibeyh. Bu şekilde duruyoruz. Şimdi inceleyeceğiz bakalım. Burada ne dedik? Sakinden sonra Y geldi. İdgam me'al gunne. Y, mim, nun, vav. Y, mim, nun, vav. İdgam me'al gunne harfleri 4 tane. Men yettebi'ur rasule mimmen, sakininden sonra Y geldi. Burada da idgam me'al gunne. Mimde tutalım. Mimmen yenkalibu. Burada da ihfa yaptık. Mimmen yenkalibu ala akibeyh. Burada da meddiliğin oldu. Bakın sakin. Burada hareketsiz Y var. Kendinden önceki üstün olacaktı. Kendinden sonra da cezim olacaktı. Durduğumuz için cezim oluştu. Buradaki sakin arızi bir sükun vardı. Dolayısıyla meddiliğin oldu burada. Evet, devam ediyoruz. Burada ihfa yapıyoruz. Ve in kânet lekebîraten ten. Burada da izhar yaptık. Niçin? Tenvin bu. İki üstünden sonra bakıyoruz hemen. Hemze gelmiş. Bir tanesi de izhar harfleri kaç taneydi? 6 tane. Bir tanesi hemze. H, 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 Ayn, Gayn. Bu 6 harf tenvin veya sakinundan sonra gelince izhar yapıyorduk. O şekilde okuyalım. Evet, buradan alalım. Ve in kânet lekebîraten illa alellezîne alellezîne. Burayı peltek okuyoruz. Zi. Alellezîne hedallah. Hedallah. Bu şekilde duruyoruz. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ.
Evet, buraya şuraya dikkat edin. Liyudhi dat harfi esreli uzatıyoruz. Dilimizin yan tarafını üst azı dişlerine temas ettiriyorduk. Bu harfi okurken. Liyudhi'a imanekum İnnallâhe binnâsi lerâufur rahim. Bir daha okuyalım. İnnallâhe şeddeli nunla tutacağız. Binnâsi lera bunu uzatıyoruz bu hemzeyi. Niye? Bakın burada met yazıyor. Gördünüz mü? Met. Yani bunu uzat diyor buradakini. Leraufur rahim. Fürra. Tenvinden sonra ra geldi. İdgam bila gunne harfleri kaç taneydi? İki tane. Bir tanesi de ra demiştik. Burada geldi. Bakın nasıl yaptık? Leraufur rahim. Bu şekilde durduk. Galgale yapıyoruz. Kad nera teqallube vechike fis-semâ. Böyle durduk. Burada galgale yaptık. Burayı nasıl okuduk? Tekallube vechike. Vec galgale yaptık. Cim harfi. Vechike fis-semâ. Bu şekilde duruyoruz. Meddi muttasıl. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Nasıl okuduk? Bir kez daha okuyalım. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Burada ihfa yaptık. Burada galgale. Kıbleten, kıbleten terdaha, ter, ra kalın. Fevelli vechheke galgale yapıyoruz. Cim harfi. Vechheke. Burada da galgale bu harf. Bakın şimdi kalın okuyacağız. Nasıl okuyoruz dikkat edin. Şebo, şebo vurup çekiyoruz dilimizi üst dişlerin iç kısmına. Şebo, şebo ral. Hemen bağlıyoruz lama. Şebo ral mescidil haram. Ha, ha, ha. Mimi de belli ediyoruz.
Ve haythu ma kuntum fevellu vucuhakum. Ve haythu peltek. Ve haythu ma kuntum. Burada ihfa yapıyoruz. Ma kuntum fevellu vucuhakum şadra. Şadra. Böyle duruyoruz. Burada gargara yapıyoruz yine. Sonunda da bu zamiri durak yaptığımız için uzatmadan duruyoruz. Şadra. Ve innellezine utul kitabe. Bakın yine burada met yazıyor. U diye uzattık. U. Utul kitabe leya'lemune ennehul hakk. Nefesim bitti. Böyle duracağım. Şuradan alalım. لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Burada da sakinden sonra ra geldiği için nasıl okuduk? Mir rabbihim. İdgam bila gunne oldu. İdgam bila gunne harfleri iki taneydi. Biri lam, biri ra. Tenvin veya sakinundan sonra gelince yapıyorduk. Burada da o şekilde mir rabbihim bu şekilde okuduk. Ve mallahu bi gafilin amma ya'melun. Buraya bakalım. Burada bi gafilin izhar yaptık. Niye? Tenvinden sonra ayn harfi geldiği için. Buradaki mimi de tutuyoruz. Amma meddi tabi yaptık. Ya'melun. Burada da meddi arız oldu. Sükün arız geldiği için. Evet, devam ediyoruz. Ve le in eteytellezine utul kitabe bikulli ayetin ma tebi'u. Bakalım nasıl okuduk? Ve le in izhar yaptık. Ve le in.
Etey etey tellezine ötül. Hemen lema bağladık. Yine uzatıyoruz bakın. Ötül kitabe bikulli ayetin ma tebi'u. Tenvinden sonra mim geldi. İdgam me'al gunne. Ayetin ma tebi'u qibletek. Nasıl okuduk? Bir kez daha burayı okuyalım. Ayetin ma tebi'u qibletek. Böyle durduk. Ve ma ente ve ma derken meddi munfasıl yapıyoruz. Ve ma ente bitabi'in qibletehum. Burada ihfa yaptık. Ente derken ihfa, sakinden sonra T harfi ihfa harflerinden. Bitabi'in derken yine ihfa yaptık. Bitabi'in qibletehum. Burada da galgala yaptık. Ve ma ba'duhum bitabi'in qiblete ba'd. Böyle durduk. Buraya bakalım. Ba'duhum bi. Sakin nundan sonra B gelince hemen geçmiyorduk. Dudak ihfası yapıyorduk. Evet. Ba'duhum bitabi'in. Burada da ihfa yaptık. Tenvinden sonra kaf harfi geldiği için. Bitabi'in qiblete ba'd. Bu şekilde duruyoruz. Ve le inittebe'te ehvâehum. Burada da ne yaptık? Meddi muttasıl. Ehvâehum min ba'di. Bakın mim sakin. Sonra tekrar mim gelmiş. Hemen ne yapıyoruz? İdgam ediyoruz. İdgam misleyn oluyor. Meal gunne. Gunne ile birlikte yine tutuyoruz. Hüm min ba'di. Bakın bu nadiren geliyor. İklap oldu burada. Sakin nun veya tenvin olsaydı burada. B harfi gelince iklap oluyor. İklap demek neydi? İklap çeviriyoruz. Bu nunu mime çeviriyoruz. Nasıl? Min demiyoruz. Min ba'di. Min ba'di ma ca'ahum.
Minel ilm. Burada durulmazdı. Lam elif durağında durulmaz. Bu durakların hepsinde durulur. Ama bu lam elif durağında durursak geri almak zorundayız. Akıcı okuduğumuz zaman. Şimdi zaten anlattığımız için kelime kelime duruyoruz. Minel ilmi inneke izel leminel zalimin. Buraya da bakalım. İnneke, inneke şeddeli nunlarda tutuyoruz. İnneke izen demiyoruz. Lam geldiği için. Ne demiştik? İdgam bila gunne harfleri iki tane. Birisi lam, diğeri de ra. İzelle, izelle minel zalimin. Sadakallahul azim.